Gel babacığım gel. Gel hiç çıkarma ayakkabılarını, gir öyle. Bu gece senin sayende evimi işgal eden o haşeratlardan bir kurtulayım. Yarın ilk iş zaten temizlikçi çağıracağım.
Aferin kızım sana ya. Evin çok güzelmiş. Güle güle otur.
Sağ ol babacığım. Kusura bakma seni de ta Ankara'lardan buraya kadar yordum. Ama adamlar gelip resmen evimi işgal ettiler baba ya. Ben de dedim ki aslan babamı çağırayım, o beni kurtarsın.
İyi yaptın kızım. İyi yaptın da. Hani? Neredeler bunlar? Hadi. Bir an önce çıksınlar karşıma da benim güzel kızıma bulaşmak neymiş? Göstereyim onlara. Ha?
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar mı?
Hı hı. Ay, içeride temizlik yapıyordum. Kendimi kaptırmışım, kaptırmışım. Süpürge gitti. Uçtu sanki, bulamıyorum.
Süpürge?
Süpürge. Süpürge işte yok, yok. Kendime biraz espresso döküneceğim. Size de döküneyim mi?
Olur. Ben içeri.
Espresso mu?
Ay, şimdi düşüp bayılacağım ha. Kızım ne olacak sizin bu haliniz? Bu yeni neslin, genç neslin gittiği boyut nereye kadar? Ne oluyor? Bakın espresso ne diye soruyor ama bütün bunlar niye oluyor beyefendi? Ben konuşurken bana bakının. Ne oluyor bütün bunlar? Neden oluyor? Çünkü hiç televizyon seyretmiyorlar. Anca varsa yoksa bildikleri kitap, dergi, gazete, internet. Ama büyük bilim adamları bas bas bağırınıyor. Bana mı bağırınıyor? Size bağırınıyor. Diyorlar ki günde en az 7-8 saat televizyon seyredin. Oturun baya baya televizyon seyredin diyorlar. Hatta bakın şu an tam aklıma gelinmiyor ama matematiği bulan adamın adı neydi? Matematiği bulan adamın adı ne? Pascal Nouma. O adamcağız diyor ki günde 7-8 saat televizyon seyrederseniz eğer bilgi sığırcığınız genleşir. Ama yok. Nerede? Size mi diyor? Bana diyor. Kime diyor? Aha ya buradaymış. Aha ya süpürgem buradaymış. İşte benim süpürgem, işte benim süpürgem. Buradaymış da buradaymış benim süpürgem. Buradaymış da buradaymış. Geliyorum şimdi. Herkes hazır olsun. Grokoli ben. Birinci, birinci, birinci. Espresso dökünüyorum isteyen. Siz cevap veresiyeye kadar herkese dökünüyorum. Bunlarla ben şey yapmıştım. Fal bilen, bunlar benim içtiğim espressolar. Fal bilen baksın. Fal bilen baksın. Size bundan koyacağım. Espressoyu size bundan koyacağım.
Filcanları alayım. Filcanları alayım. Filcanları koyayım. Nerede benim espreskom? Nerede benim espreskom? Burada benim espreskom. Burada benim espreskom. Aa, kimler gelmiş, kimler gelmiş? Abiye hanımlar gelmiş, abiye hanımlar gelmiş. Ay burada da kimler varmış? Ay burada da kimler varmış? Hey, hey. Bitirdim. Kapatıyoruz. Falımıza bakınıyoruz. Koduk, soğudu. Aldık, taktık, açtık. Ne diyor? Aa, öküz görüyorum, boynuz görüyorum, intikam görüyorum. İhtiras treni, nefret üçgeni kapıyoruz. Sizin espressolarınızı da hazırlıyorum ha. Ormanda benimle atla gezintiye çıkmak isteyenler parmak kaldırsın.
Ya çok affedersiniz. Affınıza sığınarak size bir şey sormak istiyorum.
Ben biliyorum. Ben malımı biliyorum. Espresso'nun içindeki mineral ve vitamin öbecikleri nedir diye soracaksın. Bakın şimdi bu genç neslin sorduğu bu cehaletçe soru kabahat olmuyor, benim yeter diye düşüp bayılmam kabahat oluyor, öyle mi?
Yok, ben vazgeçtim sormaktan. Direkt polisi arayalım.
Polis.
Vazgeçtin, kaybettin. Niçin vazgeçiyorsun? Hatta lafı bile varken sonra sonra Bağdat Caddesi bulunur. <laughs> Ay bugün kaçıncı espresso bilemiyorum. Bakın sayamıyorum bile. Çünkü ben moralman eksilerde olduğum zamanlarda kendime espressoya veriyorum. Ve çok fena hallere düşebiliyorum. O da bende enerji patlaması yapabiliyor. Sonra da kendimi durduramayabiliyorum. Durduramayabiliyorum diye bir şey yok. Durduramayabiliyorum diye bir şey yok. Ay ocakta espressolarım vardı. Allah onlar yandı. Vallahi onlar yandı. Vallahi onlar yandı.
Gerçekten çok şeker bir insansınız. Biz babamla bayıldık size.
Çok teşekkür ederim canım. Siz de çok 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 tatlısınız. Kremer kremere karşı derler.
O zaman ben şöyle sorayım. Ya siz kimsiniz Allah aşkınıza? Ve benim mutfağımda ne işiniz var?
Aa ve benim mutfağımda ne işiniz var? Ve benim mutfağımda ne işiniz var? Sen buraya mutfak mı diyorsun? Bakın ne yapmışlar biliyor musunuz? Genç nesil, otur bakayım. Ne yapmışlar? Duvarı yıkmışlar. Salonda eksini tokuşturmuşlar. Buraya böyle bir barmen barkosu koymuşlar. Ondan sonra da neydir efendim? Afrika mutfağı. Oldu. Ben de bunu yedim. Ondan sonra ne oluyor? Oh ne ala, oh ne ala. Kendin pişir kendin ye. Kendin pişir kendin ye.
Aa! Sıcakmış. Bu da soğukmuş. Dondum, dondum. Aa! Hiçbiriniz de o sıcak demiyorsunuz ha.
Ya hanımefendi, size diyorum, siz kimsiniz diyorum ya.
Kendisi benim biricik ve mükemmel ablam Abiye Hanım oluyor Burciş.
Ablan mı?
Yarcan.
Ablam.
Benim mükemmel kardeşim. Hoş geldin Yarcan'ım. Benim dünya insanı mükemmel kardeşim.
Hoş bulduk ablacığım. Nasılsın? Kendini daha iyi hissediyor musun?
Evet Yarcan. Bu başıma gelen badireyi de atlatacağıma inanıyorum. Kafamdaki kara bulutları dağıtacağıma inanıyorum. Yarcancığım.
Ablam?
Bana evini açtın. Sen olmasan ben ne yapardım? İyi ki varsın. İyi ki varsın. Ablasının canı.
Yarcancığım, evini açtın derken?
Ben hemen size espresso koyuyorum.
Hiç zahmet etmeseydin be ablacığım. Hiç gerek yoktu vallahi.
Olur mu Yarcancığım, hemen koyacağım. Ben de içeceğim zaten. Şuna koyayım. Yarcancığım, insanı öldürmeyen ama süründüren acı ne yapıyor biliyor musun? Bilinçlendiriyor.
Ablacığım o zaman sen içeride Burciş'in odasında kalırsın. Biz de artık mecburen şu kanepede kıvrılır birbirimize sarılarak uyuruz kardeş kardeş. Değil mi Burciş?
Ya baba, lütfen bir şey söyler misin şuna?
Baba mı? <laughs> Ben de bir saattir soracağım efendim, soramıyorum. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Demek Burciş'in babasısınız. Çok memnun oldum. Öpeyim. Öpeyim efendim.
Bana bak evladım.
Yarcan! Ah, sen mi geldin oğlum, güzel oğlum?
Ben geldim.
Ah benim mükemmel karayağız aslan oğlum.
Benim mükemmel anneciğim, benim mükemmel kardeşim.
Bana bak, sen gene ablanı espresso mu içirdin?
Yok anne, ben geldiğimde ablam çoktan espresso'nun esiri olmuştu. Baksana.
Vah vah vah.
Anneciğim gelin ne olursunuz halay çekinelim, ben halay başı olayım lütfen. Buyurun buyurun, atın şunları şöyle. Gelin gelin anneciğim, gelin gelin. Haydi bakalım, haydi bakalım.
Vah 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 vah.
Berrin Hanım.
Aa, Şevki Bey.
Aman Allah'ım.
Şevki.
Berrin.
Ne oluyor lan?
Evet. Ben hazırım. Şevki. Çocuklarım, biz Şevki ile çok romantik bir akşam yemeğine çıkınıyoruz.
Evet. Ne zaman döneriz hiç belli olmaz.
Bence hiç dönmeyelim, hazır birbirimizi bulmuşken basalım gidelim Şevki.
Neden olmasın?
Ya baba, hani sen bu istilacıları benim evimden kovacaktın?
Bence durumu abartıyorsun kızım. Berin Hanım'ın oğlu benim de oğlum sayılır. Artık güzel güzel yaşarsınız. Ha?
Abiye kendine mukayyet ol çocuğum. Seni sana emanet bırakıyorum.
Allah pek.
Bye.
Buyur.
Çıkalım Şevki.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.